Chi Art Gallery iki sene önce bir koleksiyon galerisi olarak kuruldu. Daha sonra farklı sanatçılar ilave edilerek biraz daha çağdaş bir galeriye evrildi. Şu anda burada gördüğünüz on sanatçının birçok farklı teknikte eserleriyle karşılaşacaksınız. İçerisinde enstalasyon var, klasik teknikler var, cam var, pirinçten bir heykel, tuval, bir resmimiz var. Dolayısıyla birçok aslında teknikte farklı disiplinlere de çağrışım yapan bir sergi oldu. Daha önce dört adet sergi yaptık, biri kişisel olmak üzere. Bu da bizim aslında ikinci senemizde katıldığımız ilk etkinlik diyebilirim. Artweeks bir on dört Ekim tarihleri arasında The Ritz-Carlton Residence'da yer alacak. Sizleri bu etkinliğe davet etmekten gurur duyuyoruz. Bu sene biz de ilk kez yer alıyoruz. Dolayısıyla gelip hem eserlerimizi hem de bizle tanışmak isterseniz tüm sanatseverleri bekliyorum.